Sen şuna buna bir ceza vereceksen, maddi değil, maddi de olsun fakat manevi de olsun. Yani bir belli muayyen şahsa ama, efsaf bakımından değil, ceza vereceksen, ona gereken cezanın tutarlılığını bilmen imkansızdır. Zordur demiyorum bakınız. Sadece onu Allah bilir. Yani durumunun neticeye, netice, netice olarak çıkan durumunun e, maddi ve manevi, dahili ve harici şartlarının e, ameliyet ve saikiyetinin e, miktarını görüp onun doğrudan doğruya kendisinin suyu ihtiyarına düşen miktarının tespitiyle ceza verebilirsin. Bu da beşer için tespiti mümkün değil. Bunun en iyi şeyi nedir? Ya Rab, ben bu işte benim yapacağım iş yok, benim daha zaten vazifem değil, sen ne yaparsan yap. Bu yani halk diliyle olan bir ifade şekli. Dediğin zaman karşında Samsun Limanı çıkıyor. Ne dalga var ne bir şey. Gemiyi bağlamak bile lazım gelmiyor. Biliyorsunuz Karadeniz'de en büyük liman Samsun Limanı'dır. Hiçbir dalgacık bile yok. O zaman kafan, kalbin, hissiyatın ters, ters taraflara doğru intikam alma taraflarının geçmeyeceği gibi asıl vazifelerinde çok çok rahat rahat çalışabilir. Kendini bu fani ve geçici hayatta harcamasın. Onun için bu yolu e, Risale-i Nur'da görüyoruz. O zaman o tecrübe. Ama bilir bilmez, ya o boş geç insan dünyasını ya sen de. Ne yapacaksın insan dünyasını, ne işimize yarayacak? Rıza ilahi esas al yeter. Artar bile.